Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz işte bugün artık kaosa yol açacağını öngörüsünde bulunduğumuz, ağırlıklı olarak da saraydan üflenen Mehmet Barlas'la, Nagehan Alçı'yla, Cemil Çiçek'le veya Temel Karamollaoğlu'nun vasıtasıyla kamuoyuna pompalanmaya çalışılan husus, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki %51 artı 50 artı 1'in tehlikeli olduğu, kaosa yol açacağı ve bunun artık konuşulması gerektiği, bu yönde tarafların konuşarak bir gri alanda buluşmaları gerektiği. Gri alan şu demektir, o da Cemil Çiçek'in lafıydı biliyorsunuz. Türk siyasetinin siyah ve beyaz olmak üzere iki kampa bölündüğünü, tarafların birbirlerini çok sıkça kolay bir şekilde hainlikle, fesatlıkla suçlayabildiği, kutuplaşmanın zirve yaptığı bir dönemde Cemil Çiçek gri alanlarla tarafların siyah ve beyazdan vazgeçerek oturup konuşabileceklerine dair mesajlar verdi. Her ne kadar bu mesajlarını verirken de zorla konuştuğunu, gazeteci zorlamasaydı konuşmayacaktım gibi şerhler de kayıtlar da düşmüş olmasına rağmen ben biliyorum ki Cemil Çiçek Bey konuştuğu zaman, çünkü kendisini şahsen de tanırım, hukukum da vardır, namuslu, ahlaklı bir adamdır, ona bir şüphe yok ama devlet refleksi, devlet endişesi gibi konular gündeme geldiğinde Cemil Çiçek konuşur. Zaman zaman da hükümete yönelik üstü kapalı eleştirileri olmamış da değildir ama
Yani devletin bu görünmez aktörleri diye attığınız başlıktaki bir örneği Cemil Çiçek mi oluyor sanki?
bir örnek de Cemil Çiçek'tir ama şöyle söyleyeyim, yani orada bir haksızlık etmeyelim. Biliyorsun ki ben devletin çelik çekirdeği derken sadece bürokraside halen görev yapmakta olanlar veya yüksek yargı bürokrasisi, istihbarat ve güvenlik bürokrasisini kastetmem. Bunların sivil ve siyasi uzantıları da benzer şekilde düşünen, endişelerini devlet endeksli olarak dile getiren insanların oluşturduğu bu ideolojik üst yapıya devletin çelik çekirdeği veya devletin görünmeyen aktörleri ismiyle onları adlandırıyorum. Ortada öyle bir hiyerarşik bir organizasyon olduğu gibi bir komplo teorileri falan üretmiyorum. Onların böyle sık sık bir araya gelip hadi bakalım şimdi nasıl bir komplo üretelim diye çalıştıklarını düşünmüyorum. Oranın, yani o devletin çelik çekirdeğinin veya devletin görünmeyen aktörlerinin bir zihniyeti, bir geleneği, devleti önceleyen, devletin bekasını önceleyen bir grubu temsil ettiklerini, o fikriyatı öncelediklerini düşünüyorum.
Abi bir söyleyeceğim. Bir araya girebilir miyim? Bir araya girebilir miyim? Yani bu devletin bekası mı, hükümetin bekası mı Rubil Gökdemir?
Tabii ki. Şimdi orayı ayıklayacağız. Bak şöyle söyleyeceğim. Bu devletin çelik çekirdeği veya devletin görünmeyen aktörleri, siyasetin görünmeyen aktörleri daha doğrusu. Bunlar zaman zaman reel tehlikeler üzerinden devletin güvenliğini öncelerler. Zaman zaman da siyasi iktidarların işine gelecek şekilde problemleri, tehdit dengelerini, tehdit endişelerini köpürterek topluma sunmayı da zaman zaman denerler. Bak dikkat buyurun, ne dedim? Zaman zaman bu tehditler reeldir. Zaman zaman da köpürtülecek, bağlamından kopartılacak, toplumun korkutulması ve oradan bir siyasi sonuç elde edilmesi amacına matuf olarak da gayret gösterebilirler. Ama bunların bir organizasyon yapısı, bir hiyerarşik yapısı olmadığı için benzer bir şekilde düşünen, hatta Ferit çok ileri giderek bir şey söyleyeyim. Siyasi ve ideolojik yaklaşımları sağcı, devrimci, solcu, ülkücü, dindar, İslamcı olmalarına rağmen bunların, bu aktörlerin üzerinde bir üst kimlik olarak, bir üst ideolojik form olarak böyle bir yetişme şartları gereği veya son 200 yıllık tarihimizden kaynaklanan sebeplerle onların geliştirdikleri böyle bir refleks vardır. Ben o refleksin adına siyasetin görünmez aktörleri veya devletin çelik çekirdeği veya derin devlet veya müesses nizam diyorum. Farkında mısın nereye geliyorum? Burada şimdi 2017'de ben lafa nasıl girdim? Senin KRT TV'de genel yayın yönetmeni olduğun tarihte 8 program üst üste her hafta Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin doğru olmadığını, yanlış olduğunu, bu sistemin işlemeyeceğini, bu sistemin yürümeyeceğine dair nefesimizi tüketecek şekilde anlattık. Ona rağmen Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin, yani yasama, yürütme ve yargının, kuvvetler ayrılığının, hukukun işlemesinin, hür basının, kamuoyunun serbestçe tartışmasının yabancı güçlerin devlete müdahalesinde vasıta olarak kullanıldığı gibi bir takıntıdan veya bir köpürtmeden hareketle devleti korumanın yönteminin yetkileri bir merkezde toplamakla sağlanabileceğine inanan ve düşünenler canhıraş bu sistemi savunuyorlardı. Şimdi Yine seninle yaptığımız bir programda çok iyi hatırlayacaksın Ferit. 6 Mayıs 2021 tarihinde, bak lütfen dikkat buyur, 6 Mayıs 2021 tarihinde bütün bu tartışmaların hiçbirisi yokken, hatta Sedat Peker'in ifşaatları da ortada yokken, gerilim bu kadar da artmamıştı. Siyasal kutuplaşma ve iktidarın zayıflığı bu kadar söz konusu bile değilken Devlet Bahçeli ansızın ortaya çıktı, MHP Genel Başkanı. Dedi ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin revizyonu veya tahkimatı anlamında 100 maddelik bir anayasa değişikliği teklifini kamuoyunun dikkatine sunuyorum dedi ama detaylarını kamuoyuna sunmadı. Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'ye bu taslağımızı gönderiyoruz dedi. Dikkat edin, şimdi orada 3 maddeden bahsedeceğim. MHP'nin o anayasa değişikliği teklifinde seçilmiş 2 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı öngördüler. Ne demek? Yani bu sistem tek adam rejimidir. Bu tek adam sistemini dengeleyecek şekilde halk oyuna dayanan, meşruiyetini halktan alan, sandıktan alan 2 tane başkan yardımcısı, Cumhurbaşkanı yardımcısı olmalı dedi. Kuvvetler ayrılığını çağrıştıracak şekilde Cumhurbaşkanlığı kabinesinin yasal bir statüye kavuşturulması, meclise sunulmasını istedi. Bak dikkat buyursun bütün seyircilerimiz. Merkez Bankası'nın anayasal kuruluş haline getirilmesini öngörmüşlerdi. Yine liyakat kurumu adı altında bir anayasal kuruluşa meydan verecek bir anayasa değişikliği öngördüklerini söylediler. Yargının bağımsızlığını tesis etmek üzere çoğulcu bir yapıyla yüksek yargı organlarının seçilmesine dair değişiklikler teklif ettiler. Ne dedim burada şimdi? Söylediğim şu: Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın gündemine getiren Devlet Bahçeli'ydi. Herkes çok iyi hatırlasın. Yani Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde, yani başkanlık sistemini o sıralar gündeme bile getirmiyorlardı. Birdenbire ansızın Devlet Bey ortaya çıktı. Dedi ki mevcuttaki sistem zaten fiili bir başkanlık durumudur. Biz bunu yasal statüye kavuşturalım. Teklifinizi hazırlayın, getirin. Biz buna destek vereceğiz diye gündeme o getirdi. Ferit, 2 gün önce bir yazıda okudum. Milliyetçi Hareket Partisi'ni başkanlık sistemi tartışmalarında temsil eden Mehmet Parsak'ın beyanlarıyla söylüyorum. Afyon Milletvekili Mehmet Parsak'ın.
Orada aynen ilk halinde şunu getirmiş AK Parti anayasa değişikliğinde. Siyasetin gerektirdiği konularda Cumhurbaşkanı'nın kararname yayınlaması hakkını düzenlemişler. Mehmet Parsak, yani o tarihin MHP milletvekili, Afyon milletvekili, bu kadar ucu açık, keyfi, sınırsız yetkiler ihtiva eden, ne demek siyasetin gerektirdiği konularda Cumhurbaşkanı'na kararname düzenlemeye yetkisi vermek demek, artık başkanlık sistemi değil, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi değil, ortada bir totaliter rejimin kurulması tehlikesini gördüklerinden o günde itiraz etmişler, bugünkü haline çevirmişler. Yani yürütme organının ihtiyaç duyduğu konularda kararname düzenleme. Bunları niye anlatıyorum? Bunları anlatma sebebim şu. Yine farkındaysanız bu kadar sert ve tek adama dayalı, tek kişilik hükümet diye kendi danışmanlarının ifade ettiği, yani Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanı, hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum bu sistemin adına tek kişilik hükümet sistemi diyor. Bu bizim ihtiramız, bizim vasıflandırmamız değil yani. Buna rağmen şu an gündeme 50+1 sıkıntısı, 50+1'in kaosa yol açacağı gibi iddialar taşınıyorsa ortada artık devletin çelik çekirdeğinin veya devletin üst aklının veya müesses nizamın veya bürokratik ve siyasi tecrübeleriyle temayüz etmiş insanların seslendirdiği bir sıkıntıyla karşı karşıya değiliz. Sen bana sordun ya, bu devlet refleksini her zaman objektif mi dile getirirler? Hayır. İşte bugünlerde karşılaştığımız konu siyasetin ve bilhassa Recep Tayyip Erdoğan'ın ihtiyacı olan seçilememe sıkıntısının artık ufukta gözükmüş olması, 50+1'lik baraja Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar sandıkta ulaşamayacağının anlaşılması sonucunda bu hususların gündeme getirildiği anlaşılıyor.